Evet, yerel seçimlere şurada birkaç gün kaldı. Bakıyorsunuz artık adaylar bir bir görücüye çıkmaya başladı. Bazıları gerçekten aday olmak için çıkıyor. Bazıları da efendim kendini reklam etmek için çıkıyor. Bazısı da işte ilan edeyim, afişlerim asılsın da yani olmasa da olur. Bende bir hatıra kalsın diye egosunu tatmin etmek için çıkıyor. Şimdi burada gitmemiz gereken konu adayların durumu. Yani bakıyorsunuz gerçekten adamın tecrübesi var, efendim bilgisi var, becerisi var, efendim eğitimi var. Efendim işte belediyeye aday olmak istiyor. Yaşı da müsait. Tamam. Ama sen 70 yaşını devirmişsin veya 60 yaşını devirmişsin. Ondan sonra aday olacağım diyor. Arkadaşlar bunlara dikkat edelim. Yani şimdi biliyorsunuz 65 yaş bizde emeklilik yaşı. O da çok yüksek diyenler var, geriye çekelim diyenler var. Hadi 65 yaşını kabul edelim. Değil mi? Yani bazen hani duyuyoruz ya işte kadrosuzluktan emekli olanlar var. Bazen de yaş haddinden emekli olanlar var. Adam çok verimli ama yaşı doldurduğu için mecburen emekli yapıyorlar onu. Ve gerekli de. Yani şimdi sen 65 yaşını geçmişsen noterde işlem yapmak için noter senden sağlık raporu isteyebilir. Değil mi? Akıl raporu isteyebilir. Ama sen 65 yaşını geçmişsin, 70 yaşını efendim devirmişsin. Ben adayım diyor. Neye adaysın ya? Yani adam affedersin tuvaletini tutamıyor. Ben adayım diyor. Niye? Param var diyor. Ya bu da benim egom diyor. Yani bir de başkan ben olayım diyor. Yani böyle Adana'ya hizmet edilmez ki. Ya böyle aday da olunmaz. Yani şimdi diyelim ki ne böyle bir arkadaşımız aday oldu. Seçmen ona oy verir mi? Seçmenlerin dikkat etmesi lazım. Ha bakıyorsun bol vaatli, bol palavralı. Ben bugüne kadar vaat verip de yapan siyasi çok az gördüm. Çok az gördüm. Yani birkaç kişi böyle. Adam gözünün içine baka baka konuşuyor ya. Yani biliyorsunuz bizde iki anahtar vereceğim diyen siyasi cumhurbaşkanı da oldu. Ben enayi miyim efendim seçimden önce zam yapacağım diyen arkadaşlar da vardı. Yani buna benzer birçok arkadaşlar atıyor, atıyor. Ondan sonra seçim bittikten sonra dün dündür, bugün bugündür diyor. İşte bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Yani genç, dinamik, tecrübeli. Ha belki maddiyatı çok olmayabilir ama böyle arkadaşları değerlendirelim ve şu Adana'mız bir hizmet görsün arkadaşlar. Yani Cumhuriyet tarihinden beri Adana çok da bir hizmet almadı yani.
Şimdi şehirler arasında büyüklük sıralamasında önce Adana 3. sıradaydı. 4. 5. şu an 6. 7. sırada zannedersem. Ama bir de parantez açarsan Adana halen büyük bir köy. Bu imajı yıkalım. İşte önümüzde bir fırsat var. Belediye seçimleri var. Güzel, tecrübeli, genç bir arkadaşa, genç arkadaş, bay bayan fark etmez, genç bir arkadaşa oyumuzu verelim ve Adana'mız hizmet alsın arkadaşlar. Veya hizmet görsün arkadaşlar.